Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Selam dostlarım, hepinize kucak dolu sevgiler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yine arkadaşlar dünyanın en iyi hassasiyetini ayarlamak üzere sizlerle beraber e, bu videodayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bayağıdır hassasiyet çekmiyoruz ve yeni güncelleme geldi. O yüzden yeni bir hassasiyet çekelim dedim arkadaşlar. Şimdi hassasiyet videomuza geçmeden önce e, bu kasma sorunuyla ilgili bana çok sorulan ayarlar vardı arkadaşlar. Bu ayarları bakın burada ayarlayamıyorsunuz. Mecburen lobiye dönmeniz gerekiyor. Lobideyken ayarlanabiliyor. Şimdi lobiye dönüp hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Android cihazlar neden kasıyor arkadaşlar? Ayarlara giriyorsunuz. Kontroller, gelişmiş kontroller. En aşağı iniyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi önemli anlar ve ölüm tekrarını kesinlikle ve kesinlikle kapat, kapalı olması lazım arkadaşlar bakın. Önemli anlar ve ölüm tekrarı. Bunları açarsanız Android cihazlarda kasmaya başlar. Yine arkadaşlar grafikler ve ses kısmından buradan ses de aşırı yükseğe alırsanız Android cihazınız kasmaya başlar arkadaşlar. Yani orta segment cihazı olanlar, Android cihazı olanlar bu ayarları kapatması gerekiyor. Yoksa cihazınız ısınmaya da başlar, kasmaya da başlar, yanmaya da başlar abi. Onu bir kere söyleyeyim. Hemen gelelim şimdi hassasiyet ayarlarımıza arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, her cihazın hassasiyet ayarları bir kere farklıdır. Şimdi ben bunu söylemekten dilimde tüy bitti ama siz anlam bazı arkadaşlar anlamamakla diretiyor maalesef. Ee, sanıyorlar ki arkadaşlar bütün hassasiyet ayarları her telefona oluyor. Yani benim hassasiyet ayarım da size oluyor veya dünyanın en iyi oyuncusunun, oyuncusunun hassasiyet ayarı da sizin telefonunuzda oluyor. Böyle bir şey var mı? Tabii ki de böyle bir şey yok. Kimsenin hassasiyeti arkadaşlar kimseye uymaz. Hassasiyet dediğimiz baş parmağımızdaki bu hissiyat, yani hissiyat, çekme hissiyatı ve jiroskop kullanıyorsanız da jiroskopun hassasiyeti. Yani bu iki hassasiyet arkadaşlar kimsenin hassasiyeti birbirine maalesef uymaz. Şimdi diğer e, hassasiyet çeken arkadaşları görüyorum ben. Çoğu tabi bilgisiz, yani bilgisi olmadığı için çek, çekiyor maalesef. Hani izlensin diye, izlendiği için çekiyor ama bomboş video arkadaşlar. Neden bomboş video? Benim hassasiyetim kaç mesela, örnek vereyim iki yüz elli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim hassasiyetim iki yüz elli.
Siz de hassasiyetinizi iki yüz elli yaparsanız böyle sprey atarsınız. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu saçmalıktır yani. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz tabii ki de. Bu benim hassasiyetim. Sizin hassasiyetiniz değil ki. Ben bütün hassasiyet videolarımda arkadaşlar kendinize, cihazınıza özel bir hassasiyet nasıl ayarlarsınız hep bundan bahsettim. Diğerleri gibi alın arkadaşlar, size hassasiyet veriyorum. İşte artık siz de profesyonel olacaksınız. Gördüğünüz gibi ben nasıl oynuyorsam siz de öyle oynayacaksınız. Bundan sonra altı x'i yüz elli yapın. Şimdi altı x'i yüz elli yaptın diye sen benim gibi sprey atabileceğini sanıyorsan arkadaşlar yanılıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yani hassasiyet kişiye özeldir. Anladın mı? Sana biri hassasiyet veremez. Ben de veremem ama iste-, istediğiniz için veriyorum yani. <laughs> Ben size hassasiyet nasıl yapıldığını göstereceğim. Hassasiyet yine açıklama kısmına vereyim ama hiçbir işe yaramayacak. Kimden alırsanız hassasiyeti alın, hiçbir işinize yaramaz. Bu kadar basit. O öyle bir şey olsaydı bütün ünlü YouTuber'lar başkasının hassasiyeti kullanırlar. Öyle bir saçmalık olur mu? Hassasiyet dediğin arkadaşlar antrenman kısmına gelirsin. Hangi telefonu kullanıyorsan kendin yaparsın. Bütün YouTuber'lar, bütün iyi oyuncular kendi hassasiyetini kendi ayarlar ki iyi bir hassasiyeti olsun. Peki bu hassasiyeti ayarlamanın püf noktası nedir? Hemen geçelim. Öncelikle dürbünsüzden bahsedelim arkadaşlar. Dürbünsüz nedir? Ateş ediyoruz. Dürbünsüz bu. Adamı gördüğümüz zaman ateş ettiğimiz dürbünsüz ayar demek bu. Şimdi iki ayar var. Bir ateş etme animasyonu, bir normal e, hassasiyet. Normal hassasiyet şu, ateş etme animasyonu bu. Yani hassasiyetin olayı bu. Şurada iki türlü hassasiyet var arkadaşlar. Nerede o? Özel ayarlar. Ha. Özel ayarları açarsanız kamera hassasiyeti, şey ateş etme animasyonu geliyor. Bakın açtım. Ateş etme animasyonu geldi. Bu nedir? Bu arkadaşlar dediğim gibi ateşe bastığınız andaki hassasiyet. Bunu ayarlamaya gerek var mı? Çok çok da gerek yok yani. Ama ben size de söyleyeyim, yani ayarlamak isteyen varsa bu çevirdiğiniz normal hassasiyet dürbünsüz, ateşe basarsanız ateş etme animasyonu hassasiyeti olur yani. İki türlü hassasiyet olmuş olur ama kafanızı karıştırmak gibi olmasın. Bence özel ayarları kapatın gitsin abi. Şimdi dürbünsüz mantık nedir arkadaşlar? Ateşe bastığımız zaman, elimizi çektiğimiz zaman ateşe devam ederken arkadaki rakibi de görebilelim. Bu herkeste aynı olmaz işte. Bende yüz elli olur, sende iki yüz olur, öbüründe yüz olur. Herkesin baş parmağındaki hassasiyete bağlı bu arkadaşlar. Ben size dedim ki iki yüz yapın. Benimki kaçmış mesela? Ee, yüz yirmi beş. Bu telefonda yüz yirmi beşmiş. yüz yirmi beşi ben neye göre ayarladım? Ateş ettim, bastım. Arkayı görebiliyorsam bu iş bitmiştir. Yani bunun arkadaşlar A'sı, B'si, M'si, C'si yok yani. Ortası bu. Yani bundan başka bir ayar yok yani. Sizin aklınızda hani tamam abi ben şu Red Dot'tan hassasiyet aldım, artık spreylerim ip gibi gidiyor işte, çok güzel sprey atacağım, coffin oldum, şöyle oldum, öyle bir şey yok abi. <laughs> Öyle bir şey yok.
Burada hassasiyetleri benim ayarladığım gibi ayarlamazsanız ve gelip burada antrenman yapmazsanız, oyunda da antrenman yapmazsanız hassasiyet yapamazsınız. Burada hassasiyet ayarlıyorum, oyunda değişiyor. Değişir tabii çünkü alışkın değilsin ki hassasiyetlere. Şu an hassasiyet ayarlıyorsun sadece ama buna alışman lazım bir de arkadaşlar. En iyi hassasiyet jiroskoplu hassasiyettir. Yani jiroskopla atılan sprey en kolay spreydir. Bunu da unutmayın. Şimdi lazere nasıl yapacağız? Ben lazerde arkadaşlar normal hassasiyeti yine aynı geriye refleks atacağım şekilde ayarlıyorum. Ama siz oyuna yeni başladığınız zaman bunu şöyle yarıya kadar gelecek şekilde ayarlayın baş parmağınızı. Anladınız mı arkadaşlar? Çektiğiniz zaman yarıyı görsün. Yeni başladıysanız. Yok çok profesyonelseniz benim gibi ayarlayabilirsiniz. Yani ben e, oyunda hem önden hem arkadan gelecek, gelecek tehditlere karşı böyle bir hassasiyet ayarlıyorum. Ama dediğim gibi siz oyuna yeni başladıysanız böyle bir hassasiyet zaten oynayamazsınız <laughs> arkadaşlar. Ne yapacaksanız yarıyı görsün yeter. Yani yar, sağdan soldan gelen adamları görsün yeter. Ona göre ayarlayın. İlla böyle uçar kaçar hassasiyet ayarlarsanız da zaten oynayamazsınız arkadaşlar. Çünkü alışmanız lazım. Antrenman yapmanız lazım. Bu iş futbola benzer arkadaşlar. Şimdi siz diyorsunuz ki ben iki üç maç oynayayım Ronaldo olayım. Böyle bir şey var mı? Olamazsınız abi. iki üç maç oynamakla Ronaldo olamazsınız. Gerekirse bir sene iki sene oynamanız lazım arkadaşlar. Şimdi biz bu hassasiyet bu yani bu e, profesyonele gelene kadar kaç maç attık arkadaşlar. Anladınız mı? Hemen birdenbire Ronaldo olmak gibi bir şeyiniz olmasın. Antrenmanla hassasiyet, ip gibi hassasiyet yapabilirsiniz. Hani spreyiniz de iyi gider, oynayışınız da gelişir. Antrenmanla olur böyle şeyler. Öyle oturarak olmaz yani, onu bir kere söyleyeyim. Şimdi üç x. Ben şimdi jiroskopla sprey atıyorum arkadaşlar bakın. Bunlar jiroskopla atılan spreyler. Android kullanıyorsanız arkadaşlar jiroskopla sprey atmanızı öneririm. Jiroskopun ayarları da öyle ağam şaham değişmez. iki yüz olur, üç yüz olur arkadaşlar, dört yüz olur. Yani başka bir ayar yok zaten. Bakın üç x'im mesela kaçmış benim? üç x'im arkadaşlar üç yüz, dört x'im iki yüz elli, altı x yüz yetmiş, tabi spreye göre ayarlı bu. sekiz x yetmiş normale göre ayarlı. Ee, üçüncü şarj dürbünsüz üç yüz yirmiymiş arkadaşlar. dört yüz çok titriyor. Eğer yeni başladıysanız üç yüzden yukarı tavsiye etmem jiroskopta. Çünkü çok titrer arkadaşlar. Eğer jiroskopsuz oynuyorsanız onu da söyleyeyim, bitireyim arkadaşlar. Çünkü ben ne kadar anlatsam da anlamayacaksınız. Yani boş anlatıyormuş gibi hissediyorum kendimi ama. Ee, şimdi mesela altı x'te ya da dört x'te göstereyim. Jiroskopsuz oynuyorsanız neye göre ayarlayacaksınız? Baş parmağınızın tabi tüm eklentileri cihaza aldıktan sonra arkadaşlar baş parmağımızı yere oturuyoruz. Baş parmağımız ee, burada sprey atarken telefonu geçmeyecek. Bitecek yani. Olay şu.
Handcam'de de gördüğünüz üzere baş parmağım burada bitti. Yani geçmedi burayı. Ona göre aşağı kaydırmalı. Bu da yine bir antrenman olur arkadaşlar. Jiroskopsuz kimse ağam şahım güzel sprey atamaz. Atıyorum diyen de arkadaşlar yalan söyler. Ama en kolay sprey dediğim gibi size neyle atılır? Jiroskopla atılır. Bakın benim yüz yetmiş şu anda altı x jiroskopum. Siz de kendinize göre yüz elli yapın, iki yüz yapın. Hangisine iyi hissediyorsanız o kalsın abi. Birisi iki yüz dedi, reddat beş yüz dedi, Coffin altı yüz dedi. Böyle bir saçmalık yok arkadaşlar. Herkesin hassasiyeti kendine. Herkesin tuttuğu kendine dermiş gibi hassasiyet ayarımız böyle yani. Yani ben şimdi bayağıdır oyunu oynadığım için arkadaşlar, benim yani kendim bildiğim için mesela benden iyi sprey atabilen biri yok diyebilirim mesela. Coffin de der ki benden daha iyi sprey atabilen yok. Neden? Herkes kendi hassasiyetine güvenir arkadaşlar. Anladınız mı? Herkesin hassasiyeti kendine güzeldir. Olayı anladınız. Has, jiroskopsuz nasıl ayarlanır? Jiroskoplu nasıl ayarlanır? Dürbünsüz nasıl ayarlanır? Dürbünsüz nasıl ayarlanır? Bu iş bu kadar basit. Önemli olan zaten bunu ayarlamak değil ki. Bunu eline alıştırmak ve antrenman yapmak ve oyuna girip oynamak. Dediğim gibi arkadaşlar iki üç maç oynamakta kimse Ronaldo olmaz. Hepinizi seviyorum. Başka bir hassasiyet ve inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.